Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi burada kitabımız garip bir şekilde kıbleyi, vakti ve niyeti kısa almış. Bunun sebebini ben anlayamadım. Vakt, farzlardan vakit aslında geride geçtiği için biz anlattık bunu. Belki onu kısa almasında bir sakınca yok da niyeti de çok kısa almış. Onun için niyeti de buradan yani El Fıkhul Hanefi kitabından inşallah görmüş olacağız. Abdülhamid Mahmud Tohmaz hocanın yazdığı El Fıkhul Hanefi fi Sevbihil Cedid kitabından bunu görmüş olacağız. Niyeti çok önemli konular gelecek. Vakitten sonra. Vakit kısa. Zaten vaktin, hangi namazın vaktinin ne zaman girdiğini ilk derste de görmüştük. Onun için vakti okuyalım kısa bir şekilde. Namazın 5. farzı vel vaktu vakittir. Vakit hangi namazın vakti nedir? Ne zaman başlar, ne zaman biter? Mekruh vakitler, bunları gördük. Burada sadece söylediği çok önemli bir konu var. O da şu: وَاَعْتِقَادُ دُخُولِهِ. Vaktin girdiğine inanmak farzdır. Vakit farzdır. Sen de o vaktin girdiğine inanacaksın. Ev ma yakumu makamehu min galebeti zanni, veya kesin inanç veya galebe-i zan olacak. Hava kapalı, güneşi göremiyorsun, saat yok, takvim yok, hiçbir şey yok. Bakıyorsun acaba öğlen vakti girdi mi, girmedi mi? Kesin inanacaksın ki öğlen vakti girdi veya zannı galibime göre öğlen vakti girdi diyeceksin. Ya şüpheliyim öğlen vakti girdi mi girmedi mi ama Allahu Ekber dersen namaz olmaz. Veyahut da yani diyorsun ki ya öğlen vakti girmedi ama ben yine kılayım Allahu Ekber. Böyle olmaz. Vaktin girdiğine kesin olarak inanman lazım veya galebe-i zan. Galebe-i zan nedir? Galebe-i zan nedir? %0, onun adı ne? Cehil, cahillik, %0 bilmiyorsun. %100 nedir? İlim. İlmül yakin, ilim. %100 biliyorsun. Ortası nedir tam ortası? Tam ortası nedir? Şek, zan. Bu zan %50, %50. Mesela şu anda dışarıda yağmur yağıyor mu yağmıyor mu? Bilmiyorum. %50, %50 yağabilir, yağmayabilir. Durmuş olabilir, devam ediyor olabilir. Zan üzereyim. Ama haberine güvendiğim birisi ama tek bir kişi. Mesela Ertekin Hoca geldi dedi ki hocam yağmur yağıyor dedi. Haberine güveniyorum ama bir kişi getirdi bana dedi. O zaman benim zannım neye çıkar? Galebe-i zannına çıkar.
Veya eğer sikaysa, güvenilirse bazı durumlarda ilme de çıkabilir. Ama normal dini konularda galebe-i zanna çıkar. Eğer 5 kişi birden gelip de yağmur kesildi hocam, yağmur kesildi hocam, yağmur kesildi hocam derse o zaman ne olur? He? Bilgi olur, ilim olur. Çünkü hepsi beraber gelip de yalan söyleyecek halleri yok. 5 kişi, 10 kişi, 20 kişi her gelen derse mesela. Şimdi burada kıbleyi, özür dilerim, vakti öğrenirken de bakarken de ya acaba vakit girdi mi girmedi mi, ne oldu ne olmadı falan, böyle eğer zan üzereysen o namaza durman caiz değildir diyorlar. Vaktin girdiğine kesin inanman lazım. Ama galebe-i zan oluşursa mesela adil, güvenilir iki kişi derse ki evet öğlen vakti girdi biz duyduk ezan okundu derlerse o zaman galebe-i zan oluyor. Yani %50'den yukarı doğru çıkıyor. O zaman da ilim, yani kesin %100 bilgi olmasa da bununla amel edilebilir deniyor ulema. Dolayısıyla diyor ki وَاَعْتِقَادُ دُخُولِهِ, yani vaktin girdiğine kesin inanacak. Mesela bu çok oluyor ha, bak bunu umursama, şey yapmayın yani böyle ha nasıl bir şartmış demeyelim, çok önemli. Sabah kalktınız, saate maate bakmadan, hiç umursamadan ne diyorsun? Herhalde sabah ezan okunmuştur. Niyet ettim sabah namazını farz kıldım. Allahu Ekber dedin. Namazı kıldın, yattın. Oldu mu namaz? Ha? Olmadı. Niye? Vaktin girdiğini bilmiyorsun ki. Bak çok önemli. Bu oluyor. Adam nereden biliyorsun hocam bunun olduğunu? Sorulardan biliyorum. Adam diyor ki hocam ben kalktım diyor. Bak ne diyor? İmsak çıkmamıştır zannettim diyor. Yedim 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 diyor. Ondan sonra diyor bir de perdeyi açtım ki güneş doğmuş. Bırak imsak, güneş doğmuş. Abi böyle olur mu? Çok affedersin ama din oyuncak değil. Din basit değil. Din alay edilecek bir şey değil. Böyle olmaz. Vaktin girdiğini kesin bileceksin. Onun için sabah kalktınız. Saate bakacaksın. Havaya bakacaksın. Eğer saat yoksa bunları gördük. İmsak ne zaman söktü? Söktü mü? Sökmedi mi? Sabah güneş doğdu mu? Doğmadı mı? Olmaz. Baktım hava biraz aydınlıkta ama zannettim ki güneş doğmamıştır. Ben sabah namazını kılmaya. Allahu Ekber. Olur mu sabah namazı? Olmaz. Bak ne diyor? وَاَعْتِقَادُ دُخُولِهِ. Sabah namazının kesin girdiğine niyet edeceksin. Veya galebe-i zan olacak. Eğer kesin bilgiye ulaşamıyorsan o zaman zannı galibin. Sabah namazının vakti hala duruyor veya girmiştir. Onun için bu konulara dikkat edeceğiz. Mutlaka ve mutlaka saatle, şimdi telefonlar herkesin yanında, efendim telefonlarla veyahut da normal saatlerle vakti bakarak hem oruçta hem namazda buna dikkat etmemiz gerekiyor. Başımıza bu gelebilir. Mesela madende çalışan kardeşlerimiz var. Veyahut da iş yeri böyle yerin altında çalışan kardeşlerimiz var. Bu durum bunlar da böyle. Ya bakın dese ki ya herhalde öğle namazı girdi bak. Herhalde öğle namazı girdi. Allahu Ekber dese olmaz.
İtikat edecek. Kesin ne yapacak? İtikat edecek. Ben herhalde öğle namazı girmiştir, Allahu Ekber deyip zan ile namaz kılarsa dışarıda da öğle namazı girmiş olsa bile namaz olmaz diyorlar. Bak dikkat edin. Dikkat edin. Dışarıda namaz vakti gibi. Sen mesela diyelim ki karanlık bir yerdesin veya evin içindesin. Hiç bakmadın, umursamadın. Herhalde imsak sökmüştür, ben sabah namazını kılayım. Allahu Ekber dedin. Zan ile kendin inanmadın o vaktin girdiğine. Bu şekilde namaz kılsan bile dışarıda eğer vakit girmiş olsa bile yine namazın olmuyor diyorlar ulema. Bu çok önemli. Onun için dikkat edeceğiz. Kesin öğreneceğiz. Vakit girdi mi, girmedi mi? Biz de onu kesin bileceğiz. İ'tikadu duhulihi bu demek. Bu konuda namazın vaktinin farz olduğunu belirleyen ayet hangi ayet? Estağfirullah. İnne salate kânet alel müminne kitaben mevkuta. Namaz müminlere vakitli bir farz oldu. Mevkut vakitli. Vakitli bir farzdır. Farz ya bu, açık bu, dalga geçmekle olmaz ki bu. Alay etmek herhalde öyle olmaz ki bu. Dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer namaz vakitleri, mekruh vakitler, bunlar hepsini teferruatlı bir şekilde gördük. Ve altıncı namazın dışındaki son farz ve niyetu. Niyet. Niyet diyoruz. İkinci kitabımızda kapatıyoruz. Çünkü burada bu kadar diyor. Niyet sadece. Şimdi buraya geçiyoruz. Niyetle alakalı çok önemli konular var. Burada vakitin darlığını da göz önünde bulundurarak ibare okumayacağım. Madde madde gideceğim. Niyetin bir kişiden sahih olması için bazı şartlar vardır. Niyet farzdır. Niyetin de farzları vardır. Mesela bir kafir, Allah'a inanmayan bir adam, niyet ettim Allah için namaz kılmaya dese namaz olur mu? Olmaz. Namazın niyetinin geçerli olması için evvela Müslüman olmak şarttır. İkincisi, neye niyet ettiğini bilmek şarttır. Çok önemli. Neye niyet ediyorsun? Evet, Allahu Ekber. Ne yaptın sen? Vallahi <laughs> bilmiyorum, Allahu Ekber dedim ama hangi namaza niyet ettin? Farza mı niyet ettin? Nafileye mi niyet ettin? Neye niyet ettin? Kişinin neye niyet ettiğini bilmesi lazımdır. Üçüncüsü de çok önemli. Niyet ile yaptığı amel arasına bir fasıla, namazı bozacak, namaza mugayir bir amel girmemelidir. Mesela namazda konuşmak namazı bozar mı? Bozar. Niyet ettikten sonra birisi sana bir şey sorsa, sen ona cevap versen, konuşsan, daha sonra namaza girsen olur mu? Olmaz. Selam verse alsan olur mu? Olmaz.
Bu çok önemli. Peki niyet nedir? Niyet azmul kalbi diyorlar. Kalbin ne yapmasıdır? Kastetmesidir. Kalp kastettikten sonra dil söylese de olur, söylemese de olur. Önemli olan asıl nedir asıl? Asıl kalbin kastetmesidir. Kalbin kastettikten sonra dilinle söylemek eğer sende itminan, mutmainlik hasıl olacaksa dilinle söylemenle beraber o zaman dille de söyleyebilirsin. Ama asıl niyet nedir? Kalp ile kastetmektir. Kalbin azmul kalbi, kalbin kastıdır diyor ulema. Çok önemli bir şey. Dördüncüsü çok önemli bir şey. Bakın buraya imamdan önce bazıları dikkat etmesi lazım. İmamdan önce bazen sıkıntı oluyor. Niyet tekbirden önce olmalıdır. Eğer tekbir aldıktan sonra niyet ederse olur mu? Olmaz. Mesela Allahu Ekber öğle namazının farzını kılmaya. Böyle yapan var ha. Ben nereden biliyorum? Müneccim değilim. Sorulardan biliyorum. Hocam böyle dedim diyor adam yani. Olur mu? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Ekber'in R'sini dedikten sonra niyeti yapsan o niyet geçerli mi? Değil. Bir saniye bile sonra yapsan niyet geçerlidir. Niçin? Çünkü Allahu Ekber dedikten sonra namaza girmiş oluyorsun. Ondan sonra bir saniyelik bölüm. Hemen niyet ettim bir saniye sonra. O bir saniyelik bölüm ne oluyor? Niyetsiz oluyor. Niyet namazın neyidir? Farzıdır. İnnemel a'malu bin niyat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Dolayısıyla amelleri niyetlere göredir. O bölüm, o bölüm girdikten sonraki bölüm niyetsiz olduğu için hangi namaz farz mı, sünnet mi, vacip mi, namaz mı kılıyorsun, ne yapıyorsun? Belli olmadığı için bu namaz sahih değildir deniliyor. Burada çok geniş bir detay var. Oraya girmek istemiyorum. Teknik bir detay var. Oraya girmek istemiyorum. Oruç gibi değil. Oruç biraz farklı. O uzun bir detay. O mesele usul meselesi. Oraya girmek istemiyoruz. İmam-ı Şafii Hazretleri ile bizim burada ayrıldığımız öncedir. Karıştırmıyorum orayı. Namaz tekbirden sonra niyet hiçbir mezhepte yok. Tekbirden sonra niyet namazı bozar. Namaz olmaz. Tekbirden önce alınabilir mi? Bize göre araya namaza mugayir bir amel girmezse tekbirden önce olabilir.
Şurada şadırvanda abdest aldınız. Şu kapıdan çıktınız şadırvandan. Şuraya doğru geliyorsunuz. Şadırvanın orada niyet ettiniz öğle namazının sünnetini kılmaya. Hiçbir namaza mugayir bir hareket yapmadan geldiniz, burada direkt namaza durdunuz. Olur mu? Olur. Bu ara ne sayılmıyor? Fasıla sayılmıyor. Çünkü namaza mugayir bir durum yok. Kime göre olur? Hanefi mezhebine göre olur. İmam-ı Şafii Hazretleri bu da olmaz diyor. Niyetle tekbir ne olmalı? He? Aynı anda olmalı. Bu zor. Bütün nafile namazlarda mutlak niyet caizdir. Hızlı gidiyorum, vakit doldu. Bütün nafile namazlarda mutlak niyet caizdir. İlla teravih namazı, öğle namazının ilk 4 rekat sünneti demeye gerek yoktur. Tayin edilirse olur ama şart değildir. Çünkü o sünnet nafilelik, Allah rızası için nafile namaz kılmaya, sünnet kılmaya, nafile kılmaya demekle hasıl olur. Nafilenin dışındaki vacip ve farz namazlarda ise tayin nedir? Şarttır. Tayin olmadan olmaz. Bütün farz namazlarda, bütün vacip namazlarda, nezir namazlarında, kaza namazlarında mutlak niyetle namaz olmaz. Niyet ettim namaz kılmaya, Allahu Ekber desen, öğle namazının farzını kastetmesen, 400 rekat namaz kılsan o 4 rekat öğle namazının yerine geçmez. Bu çok önemli. Farzı tayin etmek lazım. Vacibi tayin etmek lazım. Kazayı tayin etmek lazım. Mesela yani adam dese ki ben bugün akşam 6 rekat evvabin kıldım hocam ama sonradan aklıma geldi benim 3 günlük sabah namazı kazam vardı. Bunları ben çevirsem olur mu sonradan? Öyle bir şey olmaz. Tamam değil mi? Yani mesela öyle bir şey olmaz. Çünkü neden olmaz? Kaza tayin lazım. Farzdır. Vacip namazı tayin lazım. Vitir vacibi tayin lazım. Olmaz. Farz namazda, vacip namazda da tayin lazımdır. Özellikle farz namazlarda ise, vaktin farz namazında o vakti tayin etmek lazım. O vakti tayin etmek lazım. Niyet ettim farz namaz kılmaya desen öğle namazının farz yerine geçer mi? Geçmez. Çünkü farz namaz dediğin bir sürü farz namaz vardır. Sadece ulema diyor ki bu vaktin farzına desen olur. Ama en güzel ne demektir? Yatsı namazı. Demektir dediğime bakmayın siz. Biz öyle alışmışız. Demektir diyoruz ama demek değil, kalbinden kastetmek. Dille söylersen de bu hasıl olacaktır.
İmamlık meselesine de değinelim. Çok konu var da ben bak elemeye çalışıyorum yani hani çünkü bayağı şey özet gideyim diye. İmamlık meselesinde de bakın çok yanlış bilinen bir konu var. Şudur. Dikkat edelim buraya. Bak bu çok az bilinen mesele. Mesela kişi namaza başladı tek başına. Sonra baktı ki orada cemaatle namaz kılınıyor. Onlara uymaya niyet etmesi için ne yapması lazımdır? Bu soru bir kenarda kalsın. Bir daha soruyorum soruyu. Bir kişi tek başına namaz kılıyor. Sonra yanına iki kişi geldi, cemaat yaptılar. Bu adam o cemaatin faziletinden ne yapmak istiyor? Elde etmek istiyor. Bu adam ne yapmalı? Ne yapmalı? Bu soru bir kenarda dursun. Şimdi ana konuyu işleyelim, sonra buraya bir daha geleceğiz. İmamın erkek cemaat için imamlığa niyet etmesi şart değildir. Bir kişinin imam olması için ene imamun limen tebi'ani, ben bana uyanlara imamım vesaire gibi niyet etmesi şart değildir. Bak çok önemli. Ancak arkasında bayan cemaat varsa, kadınlar varsa kadın cemaate niyet etmesi şarttır. Yoksa kadınların namazı olmaz. Ama iki tane erkek birbirine uyacaksa, cemaat yapacaksa imamın illa ben imamım diye tayin etmesi gerek yok. Normal yatsı namazının farzını kılmaya diye niyet etse arkadaki gelip ona uyabilir. Ama bir bayan gelip uyduğu zaman olmaz. Tamam, imam da bu.
Evde bazen hocam. Evlerde bazen oluyor hanımlarla.
Evet, olmaz işte. Eğer orada mesela diyelim ki içeride anneniz var. Siz dışarıda babanızla namaz kılıyorsunuz cemaat. Annen size söylemeden veya hanımın sana söylemeden siz oğlunuzla çocuğunuzla namaz kılıyorsunuz cemaatle. Hanım da size söylemeden arkada uysa, oradaki imam olan kişi de ben imamım demese o kişinin namazı olmaz. Çünkü sen arkada bir kadın sana uyacaksa ona imamlığa niyet etmen şarttır. Ama erkek olan bir kişi, erkek olan bir kişi, erkek olan bir kişiye eğer uyuyorsa o zaman imam illa, yani ben imamım dese olur ama illa demesi şart değildir. Şimdi iki kişi geldi, sen öğle namazı yolculuğa gidiyorsun, iki kişi geldi, sen öğle namazının farzına durdun, onlar da cemaat yaptı. Bu durumda ne yapman lazım?
Bu durumda ne yapman lazım? Onların cemaat yaptığını bildiğin andan itibaren ne yapacaksın? Evet, cevap hadi ben bunu size sorayım. Bilen var mı? Ha?
Selam vereceğiz.
Evet. İşte bozmayacaksın. Bozma değil. Allahu Ekber deyip direkt ne yapacaksın? İmama niyet edeceksin. Tamam. Çünkü cemaatin imama niyet etmesi şarttır. İmamın cemaate niyet etmesi şart değildir. Yani bakın anlayamadınız, anlatayım. Bir de anlatayım. Çünkü anlaşılmadı. Ben anlaşılmadığını ben de anladım. Şimdi sen geldin, Allahu Ekber dedin, öğle namazının farzına durdun. Sen şu anda ne kılıyorsun?
Öğle namazı farzını.
Onu biliyoruz da nasıl kılıyorsun? Tek başına kılıyorsun. İki kişi de geldi cemaat yaptılar. Sen o cemaate uyabilir misin? Uyabilirsin. Ama imam ene imamun limen tebi'ani dese de demese de imamın imamlığı caiz. Ama sen cemaat olarak imama uyma niyeti olmadan ne olmaz? Namaz olmaz. Hiçbir şey yapmadan ona uyabilir misin? Uyamazsın. Ne yapman lazım? Ne yapman lazım? Uydum hazır olan imama deyip niyet etmen lazım. Bu niyet de nasıl olacak? Allahu Ekber deyip iktidaya niyet edeceksin. Uymaya niyet edeceksin. Allahu Ekber dediğin anda, kalben niyet ettiğin andan itibaren başladığın namaz bozulur. Artık neye uymuş olursun? İmama uymuş olursun.
Hocam o namazdan çıkmadan mı?
İşte çıkmış oluyorsun işte Allahu Ekber deyip iktidaya niyet edince ne yapıyorsun? Çıkmış oluyorsun.
Siz bir namaz bir rekat kılmış olsanız bile bitti o rekat.
Anlaşıldı. O gidiyor işte, o bozuluyor. İmama uymuş oluyorsunuz. Tamam.
Normal bozsak da bir fark var mı hocam? Normal namazı yani öyle demeden direkt bozsak ondan sonra sağa sola.
Nasıl bozsak? Bozsak derken ne? Ya işte gerek yok çıkmaya yani. Sağa sola selam verip çıkmaya gerek yok. Tamam mı?
Nasıl yapacağız hocam? Mesela
Kalbiniz mutmain olsun diye ibare okuyayım. Ve yesihhu, bir dakika. Ve yesihhu tebdilun niyeti. Niyeti münferit kılmaktan imamla kılmaya değiştirmek caizdir. Ba'de şuru'i bil menviyyi bi niyetin uhra. Başka bir niyetle başladığınız namaza daha sonra başka bir niyetle namazı değiştirmek caizdir. İzâ kâranehel amelu. Tamam. Ona amel hiç araya fasıla, yine fasıla girmeden bitişirse. Tamam. İşte bu durumda velev şer'a fil farzı münferiden, bir kişi tek başına farz namaza başlasa, sonra bir iki kişi gelip orada imam yapsalar, sümme kebbera yenvil iktidaa bil imam, sonra imama uymak niyetiyle Allahu Ekber dese, sara şari'an fîmâ kebbera lehu mines salati muktediyen, imama uyarak başladığı namaza girmiş olur. O namaza girmiş olur ve eskiden kıldığı namazda ne yapar? Terk etmiş olur. Tamam.
Ya saf zaten önde durur. O tabii ki yani tutup da 5 kilometre gidecek hali yok yani. O önünde olursa. Yok, elleri yukarı götürmeye gerek yok. Tekbirdir. Elleri yukarı götürmeye gerek yok. Tamam.
İmam arkada kalırsa hocam, yani mesela
İmam arkada olursa olmaz. O imamın arkada ne işi var? Tamam, olmaz tabii ki.
Bozacaksın.
Tamam. Burada niye böyle bir şeye izin verilmiş? Namazın içinde niyeti değiştirmeye niye izin verilmiş? Cemaatle namaz kılma fazileti elde etsin diye. Tamam. Onun için kaidemiz şu. Erkek, bak dikkat edin, bu önemli kaideden bu hükümler çıkıyor. Daha çok hükümler var da bilmediğinizi zannettiğim için bu meseleyi açtım. İmamın erkek cemaate uydum imama demesi, ene imamın ben imamım demesine, imamlığa niyetine şart yok. Ama kadınlara bu niyet şarttır. Cemaatin ise imama ne yapması lazım? Baştan uydum imama diye niyet etmesi lazımdır imamla kılıyorsa. Tek başına başlayan bir adam imama uydum diye niyet etmeden imamla beraber devam edemez. Hiçbir şey demeden, tekbir getirmeden, niyet etmeden, ulan hazır cemaat var ben de onlar gibi yapayım. Hani var ya böyle yandan bakıp da yapanlar, öyle olmaz. İmama uymak niyetiyle olmaz. Tamam. Ama ne yaparsa Allahu Ekber deyip imama niyet ederse otomatikmen imamın namazına geçmiş olur. Kendi eski kıldığı namazı terk etmiş olur. Peki. İnşallah anlaşıldı. Vakit de bayağı gitti. Bu kadarla kifayet ederim inşallah. Niyetle alakalı Allah'ın izniyle unuttuğumuz önemli bir mesele kalmadı. Niyeti de bu şekilde toparlamış olduk. Vakit, niyet dedik. Namazın dışında dediğimiz farzları bitirdik. Birincisi neydi? Hadesten taharet. İkincisi necasetten taharet. Üçüncüsü setri avret. Dördüncüsü istikbali kıble. Beşincisi vakit. Altıncısı niyet bitirdik. Yedincisi ne gelecek haftaya inşallah? Tahrime, yani namaza giriş, iftah tekbiri. Bununla inşallah devam edeceğiz. Allah nasip ederse.